Merhaba, Aromatik Lezzetler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için Bafra pidesinin tarifini hazırladım. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Öncelikli olarak hamurunu hazırlayalım. Bunun için 500 ml su, 10 gram yaş maya ve 1 tatlı kaşığı toz şeker hamur yoğurma kabına alınır ve maya çözülünceye kadar güzelce karıştırılır. Daha sonra 7,5 su bardağı un ve 1 çay kaşığı tepeleme tuz kontrollü bir şekilde karışıma ilave edilir ve yumuşak bir hamur elde edinceye kadar yoğrulur. Bu arada biliyoruz ki her unun su alma kapasitesi birbirinden farklıdır. Bu yüzden unu ilave ederken kontrollü bir şekilde ilave etmekte fayda var. O yüzden un miktarı biraz değişebilir. Ben bu tarifte 750 gram yani yaklaşık 7,5 su bardağı un kullandım. Bardak ölçüm 200 mililitre. Toparlanan hamurumuz tezgaha alınır ve yaklaşık 6-7 dakika kadar güzelce yoğrulur. Yoğrulan hamurumuz hamur yoğurma kabına alınır ve üzeri kapatılarak mayalanmaya bırakılır. Bu arada biz de kıymasını hazırlayalım. İç harcı için yarım kilogram kıyma bir tavaya alınır ve güzelce suyunu çekinceye kadar kavrulur. İç harcında kıyma, karabiber, tuz ve soğan bulunmaktadır. Ama arzu edenler farklı baharatlar da ilave edebilir. Bir yemek kaşığı tereyağı yine kıymaya ilave edilir. Kıyma kavrulmaya devam edilir. Suyunu bırakması için tuzunu da ilave edelim. Bir tatlı kaşığı. Yine kavurmaya devam edelim. Kavrulan kıymamıza Karabiberini de ilave ettikten sonra yaklaşık yarım kilogram ince doğranmış soğan, kıyma kavrulması tamamlandıktan ve ocaktan alındıktan sonra ilk sıcağı çıktıktan sonra soğanlarını ilave ederek güzelce karıştırıyoruz ve karışımı soğuması için kenara alıyoruz. Yani bu tarifte soğanlar kıyma kavrulduktan sonra kıymanın içerisine çiğden ilave ediliyor ama küçük doğranıyor. Mayalanan hamurumuz tezgaha alınır, havası alınır ve daha sonra hamur bezelere ayrılır. Ben burada tabii ev fırınlarına uyması için biraz daha bezeleri standartlara göre küçük almış oldum. Yaklaşık 110 gram ağırlığında 11 adet beze yaptım. Biraz daha tabii pideler ince olsun ve ev fırınlarında daha küçük ebatta pişireceğimiz için bezeleri biraz küçük tutmuş oldum. Yani bezelerimiz 110 gram ağırlığında ve 11 adet oldu. Ama bu tabii ki sizin yapacağınız bezelerin büyüklüğüne ve küçüklüğüne göre değişecektir. Hamur bezelendikten sonra üzeri temiz bir örtüyle örtülür ve yaklaşık bir 10 dakika dinlendirilir. Daha sonra dinlenen hamurlar açılır. Gördüğünüz gibi uzunlamasına açıyoruz hamurları ve içerisine hazırladığımız kıymalı harçtan bol miktarda koyuyoruz ve pideyi kapatıyoruz. Kapalı bir pide, Bafra pidesi. Özelliği bu pidenin. Kıymanın tüm lezzeti hamurun içerisinde kalıyor bu şekilde. Kıyma sıcak olursa hamur yırtılır. O yüzden kıymanın soğuk olmasına da özen gösteriyoruz. Evet, ununu çırptıktan sonra güzelce kıymalı harçtan koyuyoruz ve pidelerimizi kapatıyoruz. 230 derece sıcaklıkta alt üst ayarda pideler kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Ben pidelerin bir kısmını fırın tepsisinde yağlı kağıt üzerinde, bir kısmını ise fırın taşında pişirdim ve fırından çıkan pideler bol miktarda tereyağı ile yağlanıyor.
Ve arzu edilen ölçülerde kesilerek servis ediliyor. Evet, son derece lezzetli olan bu pideyi yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayınız.